Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak, destek vermeyi unutmayın, teşekkürler. Simpsonlar çizgi dizisi ve gerçekleşen gelecek ve iki bin yirmi bir felaketlerini tahmin etmesiyle her zaman, insanları şaşırtmayı başarıyor. Koronavirüsü, Donald Trump'ın gelecekte başkan olacağını, Kobe Bryant'ın uçak kazasında hayatını kaybedeceğini ve daha birçok şeyi doğru tahmin eden Simpsonlar, gelecek tahminlerine son hız devam ediyor. Bu istikrarlı televizyon tarihinin en uzun soluklu işlerinden birisi. Her ne kadar son sezonlarıyla eleştiri konusu olsa da, Simpsonlar çizgi dizisinin çok başarılı olduğu bir konu var. Bu, öyle bir konu ki, dizi hakkında pek çok efsaneyi de beraberinde getiriyor. Bu konu tabii ki de geleceği görmek, yani iki bin yirmi bir kehanetlerini doğru tahmin etmesi. Geleceği ve iki bin yirmi bir kehanetlerini tahmin ettiği iddia edilen, dünyaca ünlü kült çizgi dizi Simpsons, yine gündemde. Efsane çizgi dizi Simpsons'ların hayranları, dizinin Amerika'daki son durumu, tahmin ettiğine dikkat çekti. Sosyal medyada paylaşılan görsellerle, Amerika'da meydana gelen olaylar ile, Simpsons'ların daha önce yayınlanmış bölümleri arasındaki benzerliğe dikkat çekildi. Amerika televizyonlarında ilk bölümü, on yedi Aralık bin dokuz yüz seksen dokuzda yayınlanan Simpsons'lar, yine iki bin yirmi bir kehanetleriyle olay oldu. Geleceği bilen çizgi film olarak adlandırılan Simpsons'lar, son olarak Amerika'daki kongre baskınını da bildi. Dünyaca ünlü kült çizgi dizi Simpsons'lar, tutan tahmin ve öngörüleriyle, dünyayı sarsmaya devam ediyor. Efsane çizgi dizi Simpsons'ların hayranları, ikonik çizgi dizinin Amerika'daki son durumu da, bildiğine dikkat çekti. Kongre binasına giren yağmacılardan, kürsü çalan adamın fotoğrafı ile dizinin oyuncularından Homer Simpson'ın, Oscar ödül töreninden heykel çaldığı sahneden bir karenin ve kongre binasına giren, üstü çıplak, kafasında bir miğfer olan göstericinin görüntüsü ile, yine Simpsons çizgi dizisinde üzerinde vali yazan, bir kuşak taşıyan miğferli adamın, yan yana görüntüsünün oldukça benzemesi, dikkatlerden kaçmadı. Simpsons'ların önümüzdeki yıllar için öngörüde bulunduğu, yeni kehanetleri de sizler için bir araya getirdim. Amerika'da çok sayıda bulunan, düzensiz göçmenlerin sınır dışı edilmesi için, referandum düzenlenecek. İnsanların çevresel felaketten korunması için, Amerika genelinde dev kubbeler kurulacak. Evrim konusu beş sene içinde, okullarda ders olarak öğrencilere öğretilecek. Brexit yeni yüz bir televizyon uyarlaması olan, Brexit David Cameron'un rolü, Benedict Cumberbatch'a verilecek. beş sene içinde, makyaj tabancası icat edilecek. Yasaklanma dönemi, Amerika'nın bazı yerlerinde tekrar başlayacak. Maliyeti azaltmak için, sanayi işçileri robotlarla değiştirilecek. Bir seçimin kazanılmasının sebebinin, ölü insanların ve hayvanların oy kullanması olduğu ortaya çıkacak.